Problemler iki altmış dört. Aşağıda verilen şekil yüz yirmi altıdaki devrede bir potansiyometre ayarlanabilir direnç R X, devreden geçen akımı I X değerini bir amper ile on amper arasında ayarlayabilecek şekilde tasarlanmak istenmektedir. Buradaki akım I X akımı ile buradaki I X akımı aynı akımdır. Biliyorsunuz ki buradaki direnç, eğer buradaki ok burada olursa maksimum direnç oluyor. Burada olursa da minimum direnç oluyor. İdeal bir potansiyometre sıfır ohm'a kadar düşmektedir. Tabi pratikte bu mümkün değil ama biz burada sıfıra kadar düşürmeyi planlıyoruz. Ona göre çözümümüzü yapacağız. Burada eşdeğer direnç R artı R X diyebiliriz. Niye? Çünkü ikisi de birbirine seri, aynı akım akmaktadır. Dolayısıyla Ohm kanunundan I X akımı yüz on volt bölü R artı R X diyebiliriz. Buradaki I X akımının bir amper ile on amper arasında olması isteniyor. on amperden küçük eşit, bir amperden büyük eşit. Dolayısıyla bunu çözersek bir yüz on volt R artı R X küçük eşit on. Ters çevirirsem, pay ve paydayı ters çevirirsem eşitsizlikler yön değiştirir. bir bölü bir, bir bölü bir küçük eşit büyük eşit olur. R artı R X bölü yüz on volt, o da küçük büyük eşit bir bölü on. Pay ve paydayı yer değiştirdik. üç tarafı da yüz on ile çarparsam eşitsizlik yön değiştirmez. yüz on büyük eşit R artı R X büyük eşit yüz on ile çarparsak on bir ohm. Şimdi R X direncimiz, potansiyometremiz sıfır ohm'a kadar düşeceğini kabul ediyorum. İdeal bir potansiyometre olduğunu kabul ediyorum. Dolayısıyla burada R direncini, sabit direncini on bir ohm almak zorundayım. on bir ohm alırsam, üç taraftan da on bir çıkarırsam yüz ondan on bir çıktı doksan dokuz. R, on bir artı R X'ten on bir çıkarırsak R X kalır. on birden on bir çıkarırsak sıfır. Ayarlanabilir potansiyometre sıfır ohm ile doksan dokuz ohm arasında olmak zorunda. Görüşmek üzere, hoşça kalın.